Herkese merhaba. Bugün Ölmez Bortarım Endüstri Ürünleri ve Tunay Tarım Aletlerinin yapmış olduğu dört seksen katlanır e, süper rotovatörü tanıtmak istiyoruz arkadaşlar. Ağır tip. Önünde patlatma ayakları var. Çift kademeli, yani çift kanatlı sistem. Şöyle arkadan da gösterelim. Önce makinamızı görelim. Şimdi traktörümüz çalışıyor. Çalıştıralım. Arkadaşlar, geleceğin yeni markası Tunay Tarım Aletleri. Yeterli, kapatalım şimdi. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz makine beş metre eninde olduğu için tabi bu trafikte trafik e, güvenliğini tehlikeye atacağı için şimdi katlanır pozisyona geçiyoruz. Katlayalım, yol moduna geçelim. Gördüğünüz gibi kanatlar kalkıyor. Tunay Tarım Aletleri bu katlanır makinalarda Türkiye'nin öncü firmalarından arkadaşlar. İlk yapan firmalardan biri. Evet, bu taraf kalkışı tamamladı. Diğer tarafta devam ediyor. Bıçak yapısı aşağıda. Bıçakları değiştirirken ve makinenin alt temizliğini yaparken gayet uygun oluyor arkadaşlar. Diğer tarafı da katlandı. Burada gördüğünüz oldu, görmüş olduğunuz emniyet kilitlerini takıyoruz yol modunda ve şu şekilde kamera açısına gelecek şekilde trafik güvenliğini riske atmadan yol modunda gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çiftçimiz Salih Bey hayırlı uğurlu olsun.